Wanna see, wanna wanna see,
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz yine yeniden yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Kemer'i gezmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Kemer merkezdeydik. Kemer'in bütün güzel denizlerine girdik, bütün güzel koylarına girdik. Gece hayatı çok güzeldi, gece eğlendik. Bugün de Kemer'de ikinci ya da üçüncü günümüz. Şimdi ne yapalım dedik. Kemer sadece merkezden ibaret değil çünkü Kemer'in koyları da çok güzel. Koylarındaki denizler de çok güzel. O yüzden bu videoda hem Kemer'in güzel koylarını gezeceğiz, antik kentlerini gezeceğiz. Hem de bu koylardaki denizlere de gireceğiz tabii ki. Şu an neredeyiz? Phaselis Antik Kenti'ndeyiz. Phaselis Antik Kenti Kemer'e bağlı çok güzel bir koyda bulunuyor. Phaselis Koyu olarak da geçmekte burası. E, Phaselis Antik Kenti'ne müze kartınız varsa müze kartla giriş yapabiliyorsanız, yoksa kişi başı üç yüz elli T L ödeyerek giriyorsunuz. Phaselis Antik Kenti milattan önce yedinci yüzyılda Rodoslu kolonistler tarafından kurulmuş. Burası Akdeniz'e uzanan bir yarımada üzerine kurulmuş. Bu yüzden üç tane limanı bulunuyor. Kuzey Limanı, Kuzeydoğu Limanı ve Güneybatı Limanı olarak adlandırılmakta. Bu kadar çok liman olduğu için ve coğrafi konumundan kaynaklı burası tarih boyunca hep liman kenti olarak kullanılmış. Ve tarih boyunca sırasıyla Büyük İskender, Bizanslılar ve Romalılar tarafından egemenliği altına girmiş. Gerçekten çok büyük ve güzel bir antik şehir. Biz de burayı ilk defa gezeceğiz. Çok heyecanlıyız, o yüzden neler bekliyor bizi. İleride tiyatrosu varmış, orayı da gezeceğiz hep beraber. Ve buradaki bu koylarda o kadar güzel denizleri var ki şimdiden girmek için sabırsızlanıyoruz. Buraya gelince hem bu güzel denizlere girip hem de bu tarihi atmosferde güzel tarihi yolculuğu yapabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Bir an önce bu antik kenti gezmeye başlayalım.
Trees, trees, wanna see, wanna wanna see, wanna just wanna be free, just wanna be. Wanna see, wanna wanna see,
Şu an Phaselis Antik Kenti'nin Kuzey Limanı'nın olduğu yerdeyiz. Arkamızda böyle tarihi antik kentin kalıntıları ve hemen yanımızda muhteşem deniz var. Phaselis Koyu olarak geçiyor aynı zamanda burası. Deniz gerçekten o kadar berrak, o kadar güzel görünüyor ki içine girmek için sabırsızlanıyorum. Kendimizi böyle Ege'de zannettik. Yeşillerin içinde böyle pasparlak bir deniz. O zaman ne yapalım? Antik kenti gezmeye devam edelim.
Wanna see, wanna climbing on the trees, climbing on the trees, wanna, wanna, wanna see, wanna, wanna see, wanna, just wanna be free, just wanna be. Wanna, wanna see, wanna, wanna see, wanna, climbing on the trees, climbing on the trees, wanna, wanna, wanna see, wanna, wanna see, wanna, just wanna be free, just wanna be.
Şu an Roma hamamının olduğu yerdeyiz. İnsanlar eskiden buralarda banyo yapıyorlarmış böyle. Şu karşımızda da şu an akşam için bir sahne hazırlanıyor. Konser varmış. Bayağı sağlam bir hazırlık var. Muhtemelen caz falan yapacaklardır. Söylemiştim. <laughs> Caz konseri varmış akşam. Akşama caz konseri var. Onun için hazırlık yapılıyor tiyatroda. Gerçekten bu tarihi atmosferde böyle bir konser izlemek gerçekten çok etkileyici olur diye düşünüyorum. Vaktimiz olsaydı akşam kalırdık ama biz buradan başka bir koya gideceğiz. Bu arada girişte bu kadar büyük görünmüyordu bu antik kent ama bayağıdır yürüyoruz yürüyoruz falan değil mi? Bayağı büyük yani.
Epey yorulduk yani.
Gel şöyle yukarı doğru çıkalım, herhalde tiyatro yukarıda. Bak tiyatro yazıyor zaten. Orayı da göster.
Hı hı hı.
Şöyle tiyatro merdiven yapmışlar. Çünkü bu taşlar çok kaygan olduğu için burada yürümek çok zor oluyor.
Büyük hamam var, küçük hamam var. Her şeyi düşünmüşler.
Aynen, Roma hamamları, Bizans hamamları, agoralar.
Denizin kenarında
Şöyle yukarı göster.
dehşet bir yer yapmışlar zamanında.
Aynen öyle. üç bin yıl önce bu muhteşem denize giriyorlarmış. Benim gözüm hala denizde. <laughs> Buraları gezdikten sonra hemen denize atlayacağız çünkü Antalya sıcağı malum, çok sıcak hava.
<laughs> Aşırı.
Bu antik kentin baş tanrıçası Athena'dır. Biliyorsunuz Athena savaş ve bilgeliğin tanrıçası. Athena'nın bu antik kenti koruduğu düşünülüyormuş ve o yüzden Athena adına buraya tapınaklar yapılmış. Yalnız e, arkamızdaki sesleri falan da duyuyorsunuzdur. Burada çalışmalar hala devam ediyor. Athena Tapınağı hala bulunamamış yalnız çalışmalar sonucunda. Arkamızda çok büyük bir ormanlık bölge var. Muhtemelen Athena Tapınağı'nın ormanlık bölgede olduğu düşünülüyor. Ve çalışmalar devam ediyor. Gerçekten çok devasa bir antik kent. Biz bayıldık. Ve tiyatroya geldik. Şu an Phaselis Antik Kenti'nin güney tarafına geldik. Üç tane liman olduğundan, üç tane koy olduğundan bahsetmiştik. Burası güney tarafı. Bu Phaselis merkezde de plajlar diye tabelası var. O tabelayı takip ettiğiniz zaman buraya geliyorsunuz. Buranın da harika güzel bir manzarası var. Doğal güzelliği gerçekten çok güzel. Burası da çok güzel görünüyor deniz ama benim gözüm diğer tarafında, kuzey tarafındaki denizlerde kaldı. Buradan sonra artık direkt kendimizi denize atacağız.
Dostlar fazla konuşmaya gerek yok. Denize girmek, yaşamak lazım. Gerçekten o kuzey tarafındaki koya hasta oldum. Deniz çok güzel, parıl parıl parlıyor. Söylemiş olduğum gibi buralara geldiğinizde denizine mutlaka girin. Sadece tarihi kenti gezmeyin. Ee, bu deniz yaşanması gerekiyor.
Aynen, hadi o zaman biz artık denize.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet, sonunda bu güzel denize atabildik kendimizi. Phaselis Antik Kenti'nde gezdik sabahtan beri. Burası zaten komple Phaselis Koyu olarak gez-, geçiyor. İçinde antik kenti var. Böyle koy koy oluşan denizleri var. Gerçekten buraya bütün gününüzü ayırmanız gerekiyor. Asla böyle bir saatte, iki saatte bitirebileceğiniz bir yer değil. Eğer bizim gibi denizi seviyorsanız tabii. Yani bu mutlaka bu muhteşem denize girmeniz gerekiyor. Ee, biz dün neredeydik? Ayışığı plajındaydık.
Ee,
Şimdiye kadar ki Antalya'nın en güzel denizi demiştik ama bu denizi gördükten sonra bilmiyorum fikrimiz değişti mi? Gerçekten çok güzel burası, bayıldık.
güzel bir koy dostlar ayrıca. Ee, deniz sürekli ölü şeklinde. Yani ölü denizde andırmıyor değil. Şunu söyleyeyim ben size. Burada üç tane, üç ayrı koy var. Üç, üç ayrı plaj, e, istediğiniz an, ikisi yan yana zaten. Bir tanesi bir araba mesafesinde, beş dakikalık bir araba mesafesinde. Büyük bir yer burası.
Çok büyük bir yer.
E, dolayısıyla hem tarihi kalıntıların arasından böyle bir ufak bir seyahat e, edip diğer koya da gidebilirsiniz, diğer plaja da. Burası gayet güzel. Şu ana kadar e, böyle hani antik kentin üç tane ayrı plajının olduğunu ilk defa görüyorum. Çünkü birçok antik kenti dolaşıyoruz, geziyoruz, tarihi yerleri geziyoruz ama onların denizinde bu şekilde üç ayrı plajının olması <laughs> ekstrem bir durum.
Aynen.
Dolayısıyla bunu da paylaşmak isterim. Ee, burada bu arada bütün koylar liman gibi olduğundan, doğal liman olduğundan kaynaklı dalga yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Rüzgar da yok tabii doğal olarak. Ee, çok güzel.
Burası gerçekten çok güzel. Böyle antik çağlara ışınlanmış gibi hissediyoruz kendimizi. Karşımız, yanımız, solumuz, her yerimiz tarihi böyle antik kalıntılarla dolu. Onların içinde yüzüyoruz. Gerçekten çok değişik bir atmosferi var burasının.
Aynen.
Mutlaka buraya da gelmeniz gerekiyor.
Dostlar, Phaselis koyundayız şu anda. Deniz gerçekten çok güzel. Kendimi Ege'de hissediyorum. Dolayısıyla ben bu denize girerim.
Evet, Phaselis koyundan çıktık. Şimdi Kemer'in başka bir güzel koyuna geldik. Yani gerçekten ilk başta gelince koylar arasında burası yazıyor. Burası neresi?
Burası cennet koyu dostlar.
Aynen. Alacasu koyu olarak da geçmekte, cennet koyu olarak da geçmekte. Çünkü ikisi yan yana, çok yakınlar birbirlerine. Buranın da denizin çok güzel olduğunu söylüyorlar. Çok merak ediyorum çünkü Phaselis koyun denizi muhteşemdi. Onun üzerine çıkabilir mi? Çok merak ediyorum gerçekten. Bu arada biz ne yapıyoruz? Yürüyoruz böyle. Trekking yapıyorsunuz aynı zamanda buraya gelmek için.
Aynen, aynen, aynen. on dakikalık mesafede dostlar. Ee, şu anda Phaselis koyu ile burası arasında tam on dakika mesafe var.
Evet.
Arabayla geldik, arabamızı çektik ve şu anda plaja doğru ilerliyoruz. Cennet koyuna doğru. Bakalım cennet plajına doğru. Bakalım bizi neler bekliyor. İnanın ben de merak ediyorum. İlk gelişim, ee, nelerle karşılaşacağız bakacağız.
Aynen. Biz bu arada bayağı yanmışız ya. Şu an kamerada fark ettim.
Evet, evet, evet.
<laughs> Antalya'nın güneşi bizi bayağı yakmış.
Bu arada biz neden yürüyoruz? Arabayla bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Aracı çektikten sonra böyle bir üç yüz dört yüz metre yürüyüş yolu var.
Evet.
Buradan yürüyorsunuz. Doğa içinde böyle güzel.
Doğa içinde bir doğa yürüyüşü yaptıktan sonra koya ulaşacağız.
Aynen.
Dolayısıyla e, güzel bir şeyler karşılaşacağımıza inanıyorum.
Hadi bakalım.
Çünkü Phaselis'le arası çok yakın mesafede. Hem yakın, yakın olduğu için de denizi de en az onun kadar güzeldir diye düşünüyoruz.
Aynen.
Böyle e, biraz koşa koşa <laughs> hızlı bir şekilde davrandık.
Şöyle. Aynen.
E, böyle
Phaselis'ten ayrılamadık çünkü çok güzeldi denizi.
<laughs> evet, evet, deniz çok güzeldi orada. Biraz fazla kaçırmışız herhalde zaman dilimini uzatınca ister istemez dedik ki orayı burayı görmeden, cennet koyunu görmeden ee, şey yapmayalım.
Yok, olmazdı.
Ee, buradan aynen aynen çıkış yapmayalım.
Adı üstünde bir kere yani.
Neden derseniz e, denizi çok güzel dostlar. Deniz çok güzel. Burada da eminim ki çok güzel bir denizle karşılaşacağız.
Evet, hadi o zaman bakalım. Denizde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Trees, trees, wanna, wanna, wanna see, wanna, wanna see, wanna, just wanna be free, just wanna be. Wanna, wanna see, wanna, wanna see, wanna,
Deniz nasıl aşkım, beğendin mi?
Mis mis cennet koyu, cennet gibi vallahi.
Harika, şuraya bakar mısınız? Yeşil ve mavinin buluştuğu yerdeyiz ya.
On numara bir koy gerçekten dostlar. Kemer'e gelip de cennete gelmemek <laughs> biraz böyle içler acısı olur. Kesinlikle ve kesinlikle uğramayı ihmal etmeyin.
Aynen, biz bayıldık ya. Kemer'e gelince gerçekten başka bir level'a geçti yani deniz. Antalya denizi. Müthiş mutluyuz. Biz artık çıkıp çıkıp her zaman Kemer'e geliriz. Çok bayıldık yani.
Aynen, Marmaris koylarına benziyor.
Phaselis Koyu da çok güzeldi.
Ege koylarına benziyor yani.
Ege koylarına benziyor.
Doğal limanlar oluşmuş durumda burada.
İşte aynen. Aynen, Kemer bize işte Akdeniz'de Ege'yi yaşattı. O yüzden de çok sevdik. Yani bayıldık buraya.
Aynen.
Su sıcacık zaten, akşamüstü saatleri olmasına rağmen asla üşütmüyor.
Biz, aynen, biz Egeciyiz biliyorsunuz ama şu var.
<laughs> Ya Akdenizli.
Yani <laughs> şimdi su sıcak olunca sevgilim hemen <laughs> Ege'yi sattı.
<laughs> Ben sekiz senedir Antalya, Antalya diye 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 sonunda getirebildim.
<laughs> Nefes alamıyorum dostlar, ne yapayım yani.
Alıyorsun işte.
<laughs>
<laughs> Harika burası. Dediğim gibi Kemer çok güzeldi. Her bir yerine bayıldık. Merkezine bayıldık. Phaselis Koyu muhteşem. Burası zaten muhteşem. Ama artık hani Antalya'da da daha hala gezecek çok yer var.
Aynen.
Biz
Ayışığı da, Ayışığı da çok güzel bir denizdi.
Kemer'de Ayış. Tabii tabii.
Müthişti, müthişti yani.
Bir önceki videomuzda merkezde denize girmiştik.
İnanılmazdı.
Merkez de çok güzeldi. Oradaki denizler de çok güzeldi.
İnanılmazdı.
Aynen, Kemer bize çok güzel hatıralar bıraktı. Eğer biz bu güzel denizden çıkabilirsek artık arabamıza atlayıp bir sonraki durağımıza gideceğiz.
Yani.
Aynen.
Ee, şunu söyleyebilirim. Turkuaz denize girmek istiyorsanız dostlar dalgasız. Fethiye'deki dalgalı biliyorsunuz ama uca doğru giderseniz orası da dalgasız. Ama Kemer'de ve Antalya bölgesinde şu anda e, ay ışığı gerçekten e, müthiş. E, bu, bu koyları da çok öneriyoruz. E, biz çok sevdik Kemer'i. E, mutlaka gelin, mutlaka buraya seyahatiniz olsun.
Çok sevdik, çok bayıldık.
E, buraları, e, buraları bir tadın derim.
Aynen.
E, güneşi, denizi, her şeyi, havası farklı.
Aynen. O zaman biz bir sonraki videoda nerede olacağız? Nereye gidelim?
Olimpos diyelim o zaman dostlara.
Aynen, biz artık buradan yola çıkıp Olimpos'a gideceğiz. Olimpos da çok güzel. Yani bir yer, bir Antalya'nın bir koyundan ayrılırken üzülüyoruz ama başka güzel bir koyuna gideceğimiz için de mutlu oluyoruz, heyecanlı oluyoruz. O zaman biz bir sonraki videoda Olimpos'ta görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>